Şimdi ebced çeşitli harflerden oluşan bir, biliyorsunuz ebced, hevve, sutti, kelemen, safı, karaşet diye efendim bunu önce şey yapardık biz. Kur'an okumaya başlamadan önce hocalar bunu <laughs> öğretirlerdi. Bu alfabedeki harfleri bir gaybi bilgiye işaret ettiği düşüncesiyle ebced hesabına göre geleceğe dair bir takım tahminlerde bulunmak, efendim gaybı bilmek, cefr veya cifir, yani Türkçe'de cifir kullanılıyor. Aslında ilmi manadaki karşılığı cefrdir. Bu İslam kültüründe daha önceki kültürlerde var olan bir şey. Yeni Müslüman olmuş kimseler eskiden içinde yaşadıkları, mensup oldukları kültürün unsurlarını İslam'a da taşımışlardır. Bunu taşıyanlardan bir tanesi mesela Şiilerdir. Bu cefr ilmi, gaybı bilmek, işte ebced harflerine göre bir takım geleceğe dair bilgiler ortaya koymak aslında Hazreti Ali'ye ve onun torunu İmam Cafer es-Sadık'a nispet edilmek suretiyle gelişmiş.